Merhaba. V'nin diğer bir solo şarkısı. Bu da yine albüm parçalarından bir tanesi. Ana title şarkı değil. Gördüğüm kadarıyla bu şarkıyı galiba Yeontan'a yazmış. MV'de hani bir köpek gözüküyor. Bunu gördüm birkaç tane kesitini. Ama o Yeontan değilmiş. Bunu da V'nin canlı yayında gördüm maalesef ki. Aynı ırktan bir köpekmiş sadece. <laughs> İspanya'ya götüremediği için başka bir köpekle çekmişler ama çok ironik bence. Yeontan için yazılmış bir şarkıda MV'de Yeontan'ın değil de başka bir köpeğin oynaması. Tek bildiğim bu. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. İkinci yazıyı okuyamadım ya. Bu kadar dikkatli dinlememiştim. Ay yazılar çok hızlı geçiyor.
Rainy days, I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like rainy days, I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like staring at my phone, I gauge, hoping for your call lately.
Bu binayı da gördüm. Paylaşmışlardı.
I've been on my own, maybe.
Madrid'de miydi? Yanlış hatırlamıyorsam.
이젠 지난 일을 만나. Time with you was so amazing. Haven't changed, I'm still the same me. 늦었지만 우리 다시. Can we go back to the moment again, yeah.
Şarkı şu an çok hoş geliyor.
Rainy days, I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to find the way right back to you.
Çok sakin, çok böyle modunuzu düzleyebilecek bir şarkı.
On rainy days like rainy days, I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to find the way right back to you.
Stabilleyebilecek. Hani üzmüyor da. Çok hüzünlü bir şarkı da değil. Tabii ki hareketli de değil. Modu böyle nötrleyebilecek bir şarkı gibi.
On rainy days like
Yok.
Remember how I used to make you laugh the most. 내가 이런 말할 자격 없어도 Let me make up for all the time we lost. We can start again, open all the doors. Don't tell me it's over, we can start it over. 너는 나의 네잎 clover.
What the...
Yeah, I can feel your touch, I remember your kiss.
Taehyung, sen de hiç beklemediğim şeyler yapıyorsun.
그 말은 아팠지 and I miss you.
Tam bir çömlekçi ustası tipin var ha.
Rainy days, I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to find the way right back to you.
On rainy days like rainy days, I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like
What? Aktı ya. Akıp gitti benim için şarkı. Çabuk geçti, çabuk bitti. Dediğim gibi böyle modu nötrleyebilecek, sakin, bir yandan da hareketli, yani tam orta düzey bir şarkı. Ama o kadar üzgün bir şarkı değil. Üzecek bir modda bir şarkı olduğunu düşünmüyorum. Sakin bir şarkı bence. Gayet hoş, gayet tatlı. <laughs> Eminim de çok hoşuma gitti. Çok tatlıydı sahneler vesaire. Bence çok tatlı olmuş. Köpeği de pek fazla göremedik yani. <laughs> Yeontan olsaydı bence belki onu daha fazla görebilirdik yani. Hala çok ironik geliyor. <laughs> Yeontan yazılmış bir şarkıda, klipte Yeontan'ın değil de başka bir köpeğin oynamış olması. Her neyse. Genel anlamda beğendim. Beat vesaire de çok güzeldi. O bir tık rap'e kaçan, bir tık daha böyle hızlı, daha hareketli söylediği kısma bayıldım. Gerçekten çok güzel olmuş. Genel anlamda sevdim. Böyle sakin bir şarkı olmuş. Güzel, dinlenir. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Remember how I used to make you laugh the most. 내가 이런 말할 자격 없어도.